Hepinize merhabalar. Kripto Hasan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Değerli arkadaşlar, öncelikle e, sizlerden ufak isteğim var. E, kanal e, büyümeye devam ediyor. Abone olup videoya bir tane beğeni atmayı unutmayalım. Yorumunuzu bekliyorum. Yani bu arkadaşlar kanalın daha fazla etkileşim alması, daha fazla öne çıkması için desteğinizi bekliyorum. Şimdi e, Shiba hakkında sizlerle realistik bir video yapacağız. Gerçekçi bir video yapacağız. Kaç x yapabilir hocam boğada gibisinden sorularınız var. Bunları alıyorum. Arkadaşlar şimdi Shiba Coin e, öncelikle ne kadar kazandırır arkadaşlar? Bundan bahsetmek lazım. Shiba Coin arkadaşlar güzel para kazandırır. Ne kadar kazandırır? Arkadaşlar Shiba'dan e, bir sıfır rahatlıkla atacağını düşünüyorum. Yani on katlık bir yükselişi kesinlikle yapacaktır. E, ciddi büyük potansiyeli var. Ama şunu e, şey yapmalıyız arkadaşlar. Kısa vade mi uzun vade mi beklentiniz buna göre değişir. Ama derseniz ki hocam ben elli kat bekliyorum. Güzel kardeşim, Shiba tarafında elli katlık bir yükseliş bekleyemezsin. Evet, ben burada beğeni almak için, onu almak için, bunu almak için e, söyleyen adamlar var burada. Bunu söylenir ama arkadaşlar gerçekçi bir tarafı yok. on x yaptığı zaman yetmiş milyar dolar market cap'ine ulaşıyor. Bu hedefler tamamdır, uygundur. on x yapar mı? Yapar. Ama arkadaşlar elli katlık yükselişler için daha bebek coinler aramak lazım. Bunu Telegram e, kanalımda tamamen ücretsiz açıklamalarda e, bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Sizlere bilgilendirici, eğitici bu gemler tarafında e, paylaşımlar yapıyorum. Takip etmeyi unutmayalım. Şimdi Shiba kısa vadede ne olur? E, grafik üzerinden göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz zirve tarafından bu yana. Ya şu zirvelik, kısa zirvelik tarafından yüzde altmış yedilik bir değer kaybına uğramış. Şurada boğanın başladığı zamanda arkadaşlar çok güzel hareketliliğini yapmış. Görüyorsunuz sağlam bir hareketlilik bu meme coin furyasında. Yani dört kat e, sanıyorum yaptı arkadaşlar. Şurada. Evet. yüzde üç yüzlük bir yükseliş yaptı. Ama şimdi burada bunu satmazsan, yani hodl deyip beklersen kesinlikle mantıksız bu arada. Bam diye batarsın. Bak buradan battın, yüzde altmış, yüzde yetmiş düşmüş neredeyse. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu biz nereden alacağız hocam? Buralar uygun mudur? Değerli arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim sizlere. Şundan bahsedeyim değerli arkadaşlar. Bunu dikdörtgen olarak çizi-, çizelim. Ya şu bölgeye kadar inme ihtimali var. Altta sıfır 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 doksan yedi bu seviyeye kadar inme ihtimali var. Yani burayı, bu kutucuğu en alt bölgesini destek olarak alabilirsin. Destek olarak almak şartıyla arkadaşlar bunu ne yapacaksın? Buradan toplayabilir misin hocam? Şu bölgeden toplayabilir misin alt bandından? Tabii ki de toplayabilirsin. Gerçekten e, buralar gerçekten güzel seviyeler arkadaşlar.
İlk buradan alırsın. Sonra alt düşerse şu bandı gelince ikinci kademeye alımı yaparsın. Bu şekilde boğada on katı, bakın on x bunu burada kazanacağız. Neden? Önümüz güzel. Hocam önümüz güzel derken ne demek istiyorsunuz? Faiz indirimleri, e, küresel piyasalarda olan e, artık e, parasal bollaşma beklentisi. Şu an bunlar bizim için gerçekten önemli metrikler. Biz bunlara güvenerek analizlerimizi yapıyoruz. Ya buradan bir düşüş daha gelirim. Hani Bitcoin kırk, kırk K'ya inse hani şuraya, şu bölgeye kadar bir e, gerileme yaşar. Şu anda Shiba'nın daha da düşecek yeri aşağı açıkçası kalmadı. Tarihi des-, şurası tarihi destek seviyeleri. Ben burayı bile göreceğini düşünmüyorum. Tabii ki e, biz müneccimlik yapmıyoruz arkadaşlar. E, Bitcoin'in durumuna göre, makroekonomik verilere göre e, globaldeki durumları çok iyi hesap etmemiz lazım. Arkadaşlar globali hesaba katmazsak gerçekten ana yaptığımız analizlerin gerçekten hatırı sayılır hiçbir tarafı yok. Hiçbir şey bize kazandırmaz, bize gerçekçi bir şey vaat etmez. Bu yüzden doğru zamanda doğru yerde alım yapmak bizler için çok çok daha güzel durumlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar videoya bir tane beğeni atmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Aboneliğinizi bekliyorum. E, desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlarım. Yani durumlar bundan ibaret. Hocam e, daha yükselecek on x tamam bana, bana yetmez diyenler var. Arkadaşlar yeni coinler çıktı birçok. Bilmiyor. Türkiye'de gerçekten arkadaşlar kripto para yatırımcısı gerçekten çok bilinçsiz hareket ediyor. Hocam Myro var. kırk milyon dolar market cap. Sayalım. P P'yi var. Yeni çıkan elli x yaptı kısa vadede. Hani Pepe bir şey bilmiyorsanız Pepe önerebilir miyim? Önerebilirim. Onun haricinde arkadaşlar kedili kripto paralar yeni çıkan Mev'dir, Ven'dir, Popcat'tir, Maneki'dir. Bunları e, satın alabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Videoyu uzatmayacağım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.